Hadi kızım, sofra hazır.
Anne ben yemeyeceğim dedim ya.
Aman be kızım. Nedir yani, iş bu, başka bir tane bulursun.
Sandığın kadar basit değil o işler anne.
Aman ben basiti zoru bilmem. Bu donmadan yenecek, onu bilirim.
Of anne.
Hadi kızım. Hadi hadi.
Anne fazla koyma vallahi yiyemem. Tamam yeter yeter.
Tamam tamam. Ay.
Ne oldu?
Ne alacağım diyorum, yoğurdu unuttum. İyi, ben bir koşu gidip alayım.
Yok yok anne sen dur, ben hemen alıp gelirim.
Çabuk gel ama bak, soğutma yemeği.
Tamam. Mehmet Bey.
Bahar, ben de seninle konuşmaya geliyordum. Bugün olanlar hakkında.
Konuşacak bir şey yok aslında.
Yok mu? Lütfen kırma beni.
Tamam ama çok vaktim yok.
Tamam, annen görmeden gidelim hadi. Neden öyle davrandın bugün?
Kadın bana iftira attı.
Tamam gelip bana söyleseydin.
İspiyoncu değilim ben. Kendi başım çaresine bakarım.
Ya tamam bakarsın anladık da yani iyi mi oldu? Babamı nasıl ikna edeceğiz? Hem Nazlı Hanım ne söyledi ki sana?
Ne söylediğim bir önemi yok. Ben zaten ayrılacaktım.
Nasıl yani?
Annem sizinle çalışmamı istemiyor. Yani siz de yormayın kendinizi boşuna. Her şey için çok teşekkürler Mehmet Bey.
Hayır hayır yapamazsın bunu.
Ben olması gerekeni yapıyorum.
Bak babamla konuşacağım, ikna edeceğim, işine geri döneceksin tamam?
Hayır olmaz, yapamam.
Yaparsın.
Ya ben anlamıyorum sizi. İsteseniz hemen yarın yeni birini bulursunuz. Niye illa benimle çalışmak istiyorsunuz ki?
Niye? Çünkü... Çünkü galiba ben sana aşık oldum ya.